Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Aziz müminler, şimdiden hepinizin, hepimizin cumasını tebrik ediyorum. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek sahabilerinden, o sahabiler ki Resulullah aleyhissalatü vesselam'ın deyimiyle ashabım hakkında ileri geri konuşmayın. Sizden biriniz kocaman Uhud dağı gibi altına sahip olsa, o altınları Allah yolunda infak etse, vallahi onların Allah yolunda verdiği bir avuç infağa veya tek avuca erişemez. لَوْ أَنْفَقَ أَحَدُكُمْ مِثْلَ أُحُدٍ ذَهَبًا مَا بَلَغَ مُدَّهُمْ أَوْ نَصِيفَهُ. Ebu Hureyre Hayber'in fethinde Müslüman olacaktır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sohbetinde bulunacaktır Ebu Hureyre. Asıl ismi Abdurrahman'dır. Ebu Hureyre Peygamber Efendimizin dizinin dibinden ayrılmaz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi bir gölge gibi takip edecektir. Ya Resulallah, vallahi sizden hadisler ezberliyorum. Sizden hadis işitiyorum. Ama unutuyorum. Ama o, o ezberlediğim hadisleri tam hafızamda tutamıyorum ya Resulallah. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Ebu Hureyre diyecek ki gel otur bakayım. Ebu Hureyre oturacaktır. Allah Resulü hırkasını Ebu Hureyre'nin üzerine serecektir. Avuçlarıyla avuçlayacak. Gayipten bir şeyler avuçlayacak. Ebu Hureyre'nin üzerine serpecektir. Bir iki defa bu hareketi yapıyor. Bu mübarek hareketi yapıyor. Ebu Hureyre diyecek ki vallahi bundan sonra hiçbir şey unutmadım. Evet hafızlarımız. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın duası da bereketidir, bedduası da.
Geceyi üçe ayırmış. Sahabi Ebu Hureyre geceyi üçe ayırıyordu. Üçte birinde uyuyordu. Yatıyordu. Üçte birinde Ebu Hureyre ibadet ederdi. Nafile namaz kılardı. Üçte birinde Ebu Hureyre ezberlediği hadisleri tekrar ederdi. Hafızlarımız, geleceğimizin umutları, temel taşlarımız. Seher vakitleri bereketlidir. Sabah namazı girmeden önceki vakit bereketlidir. Kalkalım hıfzımızı tekrarlayalım. Kalkalım ezberlediğimiz hadisleri müzakere edelim. İşte Ebu Hureyre'nin hadisi. Değerli müminler. Seb'atun yuzilluhumullahu yevme la zille illa zillu. Allahu Teala rahmet gölgesinden başka hiçbir gölgenin olmadığı kıyametin kopmasından sonra herkesin ameliyle baş başa kaldığı, herkesin nefsi nefsi acaba ne olacak halim, acaba amel defterim sağ tarafından mı verilecek, ben cennete mi gideceğim, acaba amel defterim sol tarafından verilip de cehenneme mi gideceğim maazallah dediği o dar günde herkes nefsi nefsi diyecek. Ne olacak halim? Akıbetim ne olacak? Nereye gideceğim? Bir kişi hariç. Bir kişi nefsi nefsi demeyecek. Bir kişi kendisinden daha çok ümmetini düşünecek. O kişi başımızın tacı Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Ümmeti, ümmeti, Ya Rabbi ümmetimin hali ne olacak? Ya Rabbi ümmetimi sahih selamete ulaştır. Ya Rabbi onları yakıtı insanlar ve taşlar olan cehennem azabından koru Ya Rabbi. Efendimiz böyle bir peygamber. Bütün insanlık, bütün peygamberler kendi nefsinin, kendi canının derdine düşmüşken Nur Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ümmeti, ümmeti diyecek. Fidâke ebi ve ummi ya Resulallah. Annemiz, babamız, canımız, bütün varımız yokumuz sana feda olsun ey Allah'ın Resulü. Sen bizi aziz nefsinden daha aziz bildin. Ya Rabbi, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ı da kendi canımızdan, kendi babamızdan, atamızdan, evladımızdan, iyalimizden, malımızdan daha aziz bilmeyi nasip eyle. Elfu elfi salatin ve elfu elfi selamun aleyke ya Resulallah. Herkes ameliyle baş başadır kıymetli müminler. Kimes, kimisi topuklarına kadar terin içerisinde kalacaktır. Kimisi dizlerine kadar, kimisi beline kadar, kimisi de ta boğazına kadar terin içerisinde sıkı, sırılsıklam kalacaktır. Acaba ne olacak akıbetim, acaba ne olacak halim diyecek. Yedi kişi hariç.
Yedi mes'ud, bahtiyar insan vardır ki Allahu Teala onlara merhametiyle muamele edecektir. Ya Rabbi bu mübarek gecede bizi de o zümrelerden kıl ya Rabbi. Birincisi kıymetli müminler, İmamın adil, adil devlet başkanı. Adalet deyince en başta Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gelmektedir. Vallahi, vallahi kızım Fatıma da hırsızlık yapsa, vallahi şeriatın kestiği parmak acımaz, Fatıma'nın da ellerini keserdim. Lev serakat Fatıma bintu Muhammed, göz bebeğim, ciğerparem, Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme en çok benzeyen evladı. Ciğerparem Fatıma dahi hırsızlık yapsaydı Allah'ın emrini uygulardım, onun elini keserdim. Böylesine adil bir peygamber. Bir savaştan sonra Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ganimet mallarını taksim edecektir. Bir münafık gelecektir, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hırkasını, ridasını öyle bir çekecektir ki Efendimizin mübarek boynunda iz bırakacaktır. Ya Muhammed adil ol diyecek. Hazreti Ömer diyecek ki ya Resulallah bana izin ver, bu münafığın kellesini, başını gövdesinden koparayım. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ömer'e müsaade etmeyecek. Diyecek ki o kişiye, o zalim kişiye, münafık olduğu söyleniyor. Ben de adil olmazsam ya kim adil olacak? Hazreti Ömer'e bakıyoruz. Ömer Faruk. Adil Ömer. Kenarı Dicle'de bir kurt aşırsa bir koyunu, gelir de adli ilahi Ömer'den sorar onu. Devlet başkanı zamanında kıymetli müminler, Hazreti Ömer'in gözlerine uyku girmezdi. Geceleyin tebdili kıyafet yapardı. Çoğu zaman halkını teftişe çıkardı. Hazreti Ömer Efendimiz ata binmiştir. Birisi ya Ömer, ya Ömer adil ol diyecek. Ya Ömer Allah'tan kork diyecek. Hazreti Ömer atından inecektir. Yüzünü toprağa sürtecektir. Ömer kim oluyor da adil olmasın? Ömer kim oluyor da Allah'tan korkmasın? Ömer'in haddine mi ki Allah'tan korkmasın? Aziz ve muhterem müminler. Deprem oluyordu. Yer cezbeye, yer kabuğu cezbeye kapılıyordu. Ömer radıyallahu anh kırbacıyla yere vuracak. Diyecek ki Ömer zalimse titremeye devam et, sarsılmaya devam et. Ama Ömer adilse o halde sakinleş diyecek.
Ömer zalimse, Ömer halkına zulmediyorsa, Ömer adil değilse sarsılmaya devam et. Şayet Ömer adilse o halde sakinleş ey yer. Deprem duracaktır kıymetli müminler. İşte adil devlet başkanı. İkincisi, وَشَابٌ نَشَا فِي عِبَادَةِ اللّٰهِ. Öyle yiğit bir genç ki hayatını ibadete adamış. Değerli müminler, hamdolsun. Rabbim İsmail amcamızdan, bu camiyi yapanlardan, emeği geçenlerden sonsuz kere razı olsun. Allah birlerine bin versin. İşte Kur'an kursumuz, hafızlarımız yetişiyor. Elbette ki her cemaat güzeldir. Ben de imamlık yaptım. Ama bir çocuk gördüğüm zaman çok mutlu oluyordum. Cemaatten birisi çocuklara kızdığı zaman çok üzülüyordum. Bunlar geleceğimiz. Ey cemaatimiz, ey kardeşlerim, ey müminler diyordum. Çocuklara karşı hoşgörülü olalım, merhametli olalım. Yanlışı varsa lütfen tatlı dille düzeltelim. Bakın ben o zaman otuz beşli yaşlardaydım. Cemaatimiz ortalama altmış yaşlarında. Biz vefat edersek, bu gençlere alıştırmasak, bu çocukları camiye, camiyi, peygamberimizi, dini bu çocuklara sevdirmezsek, Allah muhafaza, Allah canımızı aldığı zaman camiye kilit mi vuracağız? Kim gelecek? Cami cemaat de güzel. Cami genciyle, yaşlısıyla, her yaştan cemaatiyle güzel kıymetli müminler. İşte görüyorum hafızlık yapan, Kur'an dersleri gören gençlerimiz burada elhamdülillah. Hayru şebabikum men teşebbehe bi kuhulikum. En hayırlı genç kimdir? Bir ihtiyar gibi düşünüp de ölümü ahireti unutmayıp da ibadetlerini asla terk etmeyen gençtir. Ve şerru kuhulikum men teşebbehe bi şebabikum. En en şerli ihtiyar da artık belli bir yaşa gelmiş, artık ölümün habercileri saçı sakalı ağardığı halde, artık bir ayağı neredeyse çukurda olduğu halde hala bir genç gibi heva ve hevesin peşinde koşan ihtiyardır. Ya Rabbi cümlemize hayırlı ömür ver. Üçüncüsü, وَرَجُلٌ قَلْبُهُ مُتَعَلَّقٌ بِالْمَسْجِدِ. İşte öyle bir adam ki kalbi mescide bağlı. Görüyorum burada cemaatimizde. Amcalarımızı görüyorum. Her geldiğimde elhamdülillah buradalar. Bu Allah'ın bir lütfudur. Bu Allah'ın bir ikramıdır kıymetli müminler. Rabbim cümlemizi imandan, İslam'dan, camiden, cemaatten ayırmasın inşallah. Bizi, ehlimizi, neslimizi ayırmasın inşallah Teala.
İzâ haraca minhu hatta yauda ileyhi. Namaz vakti biter. Bir sonraki namazın vaktini koruyup gözetir. İşte yatsı bitti. Ya Rabbi sabah namazına gelmeyi de bana nasip eyle. İşte öğleyi kılar. Ya Rabbi bana ikindi namazına gelmeyi de nasip eyle diye sonraki namazın vaktini görüp gözetir, kollar kıymetli müminler. Ve raculani dokuzuncusu. Tehabba fillahi iştema aleyhi ve teferraku ala zalik. İki kişi ki, iki adam ki birbirlerini sadece ve sadece Allah için severler. Başka hiçbir şey için değil. El-hubbu lillah. Allah için sevmek. El-buğzu lillah. Allah için öfkelenmek kıymetli müminler. Sahabi Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme geliyordu. Ya Resulallah, şu falan kişiyi çok seviyorum. Allah Resulü diyecek ki o kişiye, o sahabiye git o kişiye sevdiğini söyle. Muhabbetini ona açıkla, izhar eyle. Sahabi gidecekti. O diğer sahabiye diyecekti ki kardeşim seni Allah için seviyorum. Sahabi de diyecekti ki beni kendisi için sevdiğin Allah da seni sevsin. Ben de sizleri Allah için seviyorum. Kıymetli müminler, muhabbete, muhabbet menfaate dayalı olsa geçicidir. Hiçbir anlamı yoktur. Ama muhabbet Allah için olsa Cenab-ı Hak o muhabbet bizi cennete götürecektir. La tedhulûnel cennete hatta tu'minu. İman etmedikçe cennete giremezsiniz. Ve la tu'minu hatta tehabbu. Birbirinizle Allah için sevmedikçe hakiki imana erişemezsiniz. Cennete girmenin şartı imandır. İmanın en büyük şartlarından bir tanesi de temeli de aslı da kıymetli müminler Allah için sevmektir. Allah için buğz etmektir. Nefsimiz için değil. Değerli müminler, beşincisi وَرَجُلٌ ذَكَرَ اللّٰهَ خَالِيًا فَفَالَتْ عَيْنَاهُ. Yalnızken, kendi başınayken, yapayalnızken, Allah'tan başka hiç kimsenin görmediği bir ortamda Allah'a zikredip de gözyaşlarına hakim olamayan kişidir. Rabbim cümlemize inşallah sadece ve sadece halisane, muhlisane senin rızan için gözyaşı döken müminlerden kıl cümlemizi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu müjdeyi bize veriyor. Aynani la temessuhumen nar. İki göz vardır ki cehennem o göze isabet etmez.
İki göz cehennemde asla yanmaz. Aynun beket min haşyetillah. Allah'ın korkusundan ağlayan göz. Bir göz Allah'ın korkusundan ağlamışsa Allah o göze azap etmekten hicap eder. Ve aynun betet tahrusu fi sebilillah. Öyle bir göz ki Allah korkusundan gözyaşı döküyor, hiç kimse yok. Riyakarlık yok, gösteriş yok. Başka bir göz de vatanı için, milleti için, özellikle dini için fi sebilillah canıyla malıyla savaşıp da sınırlarını, topraklarını düşmandan, küffardan koruyan nöbetçi askerin, nöbet, nöbetçi mücahidin o gözü. İşte Filistin'de Müslüman kardeşlerimiz, mücahit kardeşlerimiz, kıymetli müminler canlarıyla mallarıyla ne yapıyor? Terör örgütü İsrail'e karşı.